Frekansatörden merhaba. Medine, Elçi. Şöyle der. Önce biz olmayı başaralım, sonra kurduğumuz iletişimle birbirimizin hislerini sarsılmaz hale getirelim. Birbirimize manevi destek olalım, koruyup kollayalım. Son olarak birlikte yüksek standartlarda bir hayat sürmek için iletişimimizi sürdürelim. O kesinlikle hisseder. Kişi Anya'dan bahsetse de onun Konya'ya gideceğini hisseder, hatta öyle duyar. Hatta şöyle söyleyeyim, o söylenen yalanların farkındadır. Yalnızca konunun nereye gideceğini merak eder ve ifşa etmez. Büyük oynamayı sevdiği için küçük oyunlar ilgisini çekmez, sinirlerini yıpratamaz. Sadece soğutur. Bu sebeple onunla açık, verici, bizcil ve kaliteli iletişimler kurulmalıdır. Çünkü hem maddi hem manevi yücelme arayanlar için o bir lambadaki cindir. Şimdilik frekansatörden bu kadar. Yapıcı eleştiri gözlüğünüzü kuşanın ki birlikte yücelelim.